Bugün bizlerle Zulümle Biten Hayatlar sitesinin editörü Gökhan Bozkuş Beyefendi var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Berna Hanım.
Ee, Gökhan Bey, zulümle biten hayatlar diyorsunuz. Bu insanlar kimler? Nasıl bitti hayatları?
Zulümle Biten Hayatlar sitesinde vefat altına almış olduğumuz isimler toplumumuzun fotoğrafı Berna Hanım. Toplumumuzda hemen hemen her kesimden insanlar. O hal sürecinden başlayarak e, vefat etmiş olan, toplum tarafından bir şekilde işinden, aşından olmuş ve e, vefat etmiş olan insanların biz listesini tutuyoruz. Zulümle Biten Hayatlar olarak biten hayatlar nokta com'da. Toplumun bir fotoğrafı Berna Hanım. Yani kimler bu insanlar? Öğretmenler. Kimler bu insanlar? İş adamları. Kimler bu insanlar? Ev hanımları. Kimler bu insanlar? Sağlık personelleri. Kimler bu insanlar? Adliye personelleri, hakimler, savcılar, belediye başkanı, vali, kaymakam ve kimler bu insanlar? Çocuklar. elli altı çocuk ve on dördü isimsiz. İsmi dahi konulmamış bebekler. Zulümle biten hayatlar.
Evet, maalesef. Ee, sizde istatistiki bilgileri var mı? Ben istatistiki diyorum ama e, tabii ki bunlar candı. Anne, baba, evlattı, eşti, çocuktu. Ee, şimdiye kadar kaç kişi vefat etmiş?
Berna Hanım, çok acı bir durum bu. İstatistikler olarak yani vefatları sayıyoruz. Yani ben bir babayım ve eski bir eğitimciyim, öğretmenim. Vefat sayıyoruz. Vefat edilen insanların kaydını alıyoruz ve tarihe unutulmama adına kayıt altına alıyoruz. beş yüz otuz üç oldu şu anda. Bizim sitemizde kayıt altına almış olduğumuz isim beş yüz otuz üç oldu. Ulaşabildiğimiz isimler bunlar Berna Hanım. Kaydedebildiğimiz isimler bunlar. Ee, trafik kazalarından vefat eden insanlar, intihar vakaları ve artık e, kendilerine Türkiye'de belli bir noktada hayat hakkını kendine göremeyince, iş bulamayınca, mesleğine geri dönemeyince ve tutuklandığında işkence göreceğini düşünerek bari yurt dışına gideyim diyerek ve pasaportu da olmadığı için, vizesi de olmadığı için ki bunların bazıları sağlık olarak mecburen yurt dışına gitmek zorunda olanlar, gitmeliyim, tedavi olmalıyım diyenler ve bunun neticesinde de kırka yakın bir vatandaşımızın da Meriç ve Ege'de vefatı. Ve bunların bunların bazılarında çocuk, bazıları da çocuk, çocuk cesetlerinde e, Meriç'te, Akdeniz'de artık.
Evet. Evet. Maalesef. Ee, siz e, siteyi kurarken amacınız e, bu OHAL ve K H K mağdurları mıydı? Yani her kesime, herkese aynı mesafede misiniz?
Şöyle söylüyorum e, Berna Hanım, aslında bizim fotoğrafını çektiğimiz zulmün çerçevesini biz büyütürsek, Türkiye tarihi bu çerçeveye, bu fotoğrafa yabancı değil. Yani toplumun bir kesimine karşı, toplumun farklı olan kesimine karşı hayatı zindan etme, hayatı daraltma fotoğrafı aslında Türkiye tarihi yabancı değil.
Ee, Zulümle Biten Hayatlar sitesindeki isimler bizim toplumumuzun bugüne kadar ki ne kadar tarihi olarak geriye dönerseniz giderseniz gidin, sadece son beş yılındaki karesi. Biz şu anda Zulümle Biten Hayatlar ailesindeki gönüllü arkadaşların kayıt altına almış olduğu isimler toplumun hemen hemen her kesiminde, aydınıyla, sanatçısıyla, hemen hemen her kesimiyle ve Twitter adreslerimizde de görebilirsiniz. Ee, ötekileştirilmişlerin, ötekileştirilip de vefat edin, edenlerin sayfası.
Hı.
Dün, dün derken bundan kırk yıl önce, elli yıl önce, altmış yıl önce Sabahattin Ali'nin eğer bugün yaşamış olsaydı, kendisi bir kitap yazdığı için, şiir yazdığı için sen hainsin, senin kitabını okuyanlar da haindir diyen Sabahattin Ali eğer bugün yaşamış olsaydı ve Sabahattin Ali bugün eğer Türkiye'de artık ben yaşayamıyorum, bari Bulgaristan sınırından kaçayım derken Bulgaristan sınırında kim olduğu hala tespit edilemeyen, kim olduğu tespit edilemeyen, aslında tespit edildi ama tutuklandı, sonra serbest bırakılan o kişi tarafından Sabahattin Ali bugün öldürmüş olsaydı biz bugün Kürk Mantolu Madonna'nın yazarı olan Sabahattin Ali'yi de koyacaktık sitemize.
Hı.
Bugün Sabahattin Ali olacaktı. Sabahattin Ali de bugünkü sitemizde olan insanların yaşadığının benzerini altmış yıl önce yaşamıştı Berna Hanım. Nazım Hikmet e, yaklaşık bir on iki on üç yıl cezaevinde kaldı. Sonra bin dokuz yüz elli yılında afla çıktı. Afla çıktıktan sonra yine kendisiyle ilgili bir askere çağrılma olduğunda bari yurt dışına gideyim dedi. Bugün yurt dışına giden insanlar gibi. Ve yurt dışına bu şekilde gidip vatan hasretiyle ölen, vatan hasretiyle kalp krizi geçiren ve vefat eden insanları biz Zulümle Biten Hayatlar sitesine koyduk. Eğer bugün, eğer bugün Nazım Hikmet yaşıyor olsaydı son dört beş yıl içindeki kaydı alıyoruz. Nazım Hikmet de Zulümle Biten Hayatlar sitemizde olacaktı. Ve daha bu listeyi uzatabilirim.
Evet. Siz sürekli bu insanlarla, yani yaptığınız iş hasebiyle vefat eden kişilerle görü-, yani yakınlarıyla görüşüyorsunuz belki, işte tüm mesainizi bu işe harcıyorsunuz. Yakınları, yani insanlar evet işte zulümle hayatları bitti bir noktada. Geriye kalan yakınları ne vaziyette? Nasıl başa çıkıyorlar bu acılarla? Çünkü bu acılar e, önlenebilirdi. İşte e, zamanında belki müdahale edilseydi hasta bir mahpusa hayatı kurtulabilirdi. Bunun gibi şeyler. Yani yakınları ne yapıyor, ne hissediyorlar, nasıl yaşıyorlar?
Biliyor musunuz Berna Hanım? Biz filmler izlerdik. Film karakterlerine böyle bakarız. Bazen ağlarız. Dayanamayız. Gözlerimizden yaşlar akar. Yaslanırız arkamıza. Bazen güleriz. Bazen kendimizi bulduğumuz için güleriz. Bazen ağlarız. Size bir film karakteri, filmden bahsedeyim ve sonra sorunuza döneyim. Babam ve Oğlum filmini izlemeyen yoktur Türkiye'de. Babam ve Oğlum filminde Sadık ile babasının konuşmasını dinlerken tüyleri diken diken olmayan yoktur içimizde. Ve Sadık babasına küçücük oğlu Deniz'i bırakır. Bir ömür boyu anlaşamadığı babasına küçük Deniz'i bırakır. Filmi anlatmayacağım. Sadece geriye kalanlara ne oluyor dediniz ya, aklıma o küçük Deniz geldi. Filmin sonuna doğru Deniz okula gidecektir. Dedesi, ninesi ona önlük giydirmiştir. Hatırlarsınız o sahneyi. Ve bir ağacın altında oturur, ağlamaya başlar ve bir cümle kurar o küçücük Deniz. Babası Sadık'ı çok özlemiş. Annesi daha onu doğururken darbe, seksen darbesinden sonra hatırlarsınız vefat etmiştir. O film oraları anlatıyor ama değişmiyor. Az önce demiştim ya, Türkiye'nin fotoğrafı değişmiyor. O Deniz bir film karakteri değil. Ben bugün o Denizleri görüyorum. O bir iki kelimelik bir cümle kurar. Ben bir Türkçe öğretmeni olarak artık cümlelerin artık cümlelerin artık kelimelerin farklı anlamları olduğunu hissediyorum. Yıllarca cümle öğeleri anlattım, cümle anlamını anlattım. O iki kelimelik cümle biliyor musunuz Berna Hanım? Babamı özledim. Ağladı, dudaklarını büktü. Bir filmdi. Ama ben şu anda o filmlerin, filmlerde oynayan oyuncuların kurgusal karakterlerin canlı müşahhas örnekleriyle e, karşı karşıya geliyorum kimi zaman. Arkadaşlarımız karşı karşıya geliyor kimi zaman. Telefonla görüşebiliyoruz. E-mail yaşıyoruz. Mektupları geliyor bize, biliyor musunuz? Yazdıkları uğraş, çizdikleri, iftar sofrasında babasını hatırlayıp kaşığı bırakıp anne babamı özledim diye sekiz yaşındaki çocuklar, on yaşındaki çocuklar, bunlar film karakteri değil. Bizim insanlarımız babam ve oğlumu ağladılar, benim yüzümden diye ağlayan o oyuncuya ağladılar. Ama bugün nice babalar, nice anneler çocuklarını adeta bir tohum gibi toprağın bağrına koydular. İsimsiz bebekler dedim ya Berna Hanım, on dört isimsiz bebek. Geriye kalanlar dimdik bazıları. Bazıları dimdik. Gerçekten dimdik. Evet, benim eşim vefat etti. Benim oğlum vefat etti. Ama şöyle bir şey vardı. Benim eşim bir öğretmendi. Benim eşim bir polisti. Benim eşim bir hakimdi. Ya da benim kızım bir üniversite öğrencisiydi. Hayalleri vardı, idealleri vardı. Umut doluydu, sevgi doluydu. Ve bu yayını izleyenler herkesten rica ediyorum, lütfen sitemize girip sadece fotoğraflara bakın. Hiçbir hayat hikayesine bakmayın. Cığları, ciğleri, cuğları bir kenara bırakarak lütfen sadece fotoğraf ilmiyle fotoğraflara bakın.
Ve benim çocuğum şöyleydi, benim kocam böyleydi. Evet ama bugüne kadar yanlış hiçbir şey yapmadı. Evet öldü, evet vefat etti, evet boğuldu, evet hastaydı. seksen kilo girdiği cezaevinde otuz beş kırk kilo çıktı. İlaçları verilmedi, öldürüldü, öldü. Ama öyleymiş. Ben onun ardından dimdik durmalıyım, ayakta durmalıyım ee, ve daha onun gibileri ölmesin diye de mücadele etmeliyim diyen insanlar da var. Ve dayanamayıp babası vefat ettikten sonra e, hastalananlar da oluyor. Çeşit çeşit sıkıntılara düşer olanlar da oluyor. İnsanlar hiçbir şekilde aynı değil Berna Hanım, bilirsiniz. Acılara mukavemet de aynı değil. Ama bizim görüştüğümüz insanlara bakıyorum, görüşebildiklerimize bakıyorum. Çoğu dimdik duruyorlar. Dimdik duruyorlar. Ama acı, acıyı yaşayabilir.
Evet. Sizin ve çalışma arkadaşlarınızın psikolojisi nasıl?
Acı.
Siz nasıl başa çıkıyorsunuz?
Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi isimli bir romanı vardır. O romanı Orhan Pamuk'un Benim Adım Kırmızı romanında da benzerlik gösterir. Çok ilginç bir romandır. Bu soruya nasılsınız sorusuna bu şekilde cevap vereyim, olur mu? O romanda işleneceği herkes tarafından belli olan bir kurgu karakter Santiago Nasar vardır. Herkes romanın başında kim kimin öleceğini biliyor. Katilleri biliyor. Maktulü biliyor. Öldürüleceği biliyor. Herkes biliyor ama kimse önlemiyor. Hiç kimse önlemiyor. Kimse bir şey yapmıyor. Kimse elini uzatmıyor. Ve Santiago Nasar, bir iftiraya maruz kalan Santiago Nasar, yüz, yüz yirmi sayfalık bir romandır. Bana göre Gabriel Garcia Marquez'in yüz yıllık Yalnızlık romanı çok bilinir ama en güzel romanıdır. Ki kendisi de en çok o romanını ön plana çıkarır. Santiago Nasar, herkes işleneceğini önceden bildiği halde öldürülür. Eline daha ölmeden önce, çok affedersiniz, şöyle bağırsakları dışarıya doğru çıkmıştır. Bağırsaklarını toplar. O nezaketiyle üstündeki sinekleri temizler ve evine doğru koşmaya koşarken komşusu, bir komşusu yaşlı bir teyze, Santiago yavrum nasılsın der. O cümleyi punto olarak alıyorum şöyle büyük harfle. Beni öldürdüler Venehala der Santiago Nasar. Beni öldürdüler Venehala. Nasılız biliyor musunuz? Her bir kayıt haberini girdiğimiz zaman, her bir fotoğraf bize ulaştığı zaman biz her birisiyle bir kez daha maalesef ölüyoruz. O onlar oluyoruz. Her birisine baktığımız zaman o çocuklarımıza kendi çocuklarımızı görüyoruz. Her bir babaya baktığımızda kendi babamız, kendi annemizi görüyoruz. Yani nasıl olabiliriz? Ee, ve biz istiyoruz masa olarak, zulümle biten hayatlardaki arkadaşlar olarak biz istiyoruz bu insanların hiçbirisi unutulmasın. Çünkü bu insanlar, çünkü bu insanlar Hiç ama hiçbir suça bulaşmamış insanlardı. Tek suçları vardı. İşte bugün sizin televizyonunuzun da ismi e, K H K, büyük çoğunluğu K H K'lı öğretmen, K H K'lı polis, K H K'lı sağlık personeli ya da bir e, iş adamı, esnaf bu.
Evet.
Yani e, arkadaşlarımız da bu noktada e, şöyle motive ediyorlar kendilerini. Biz bu insanları unutturmayacağız. Örneğin Burak Aydın, isim olarak söyleyeyim, K H K'lı bir öğretmen olarak kendisini ziyarete gelen ailesinin büyük çoğunluğunu trafik kazasında kaybediyor. Ve o fotoğraf, o fotoğrafı unutturmayacağız. O fotoğrafı sitemize koyduk. Cenazeye izin vermiyorlar. Bir gün sonra gidiyor. Abisini kaybediyor, annesini kaybediyor, yengesini kaybediyor, ka- yeğenini kaybediyor. Dört mezarın arasındaki Burak Aydın'ın o fotoğrafı. Ve biz kaydederken Berna Hanım, o fotoğrafı içindeki Burak Aydın oluyoruz. Annemize bakıyoruz, abimize bakıyoruz. Nasıl olabiliriz? Beni öldürdüler Venehana diyen Santiago Nasar oluyoruz.
Evet. Tabii çok acı bunlar. Ee, acı hikayeler diyeceğim ama hikaye de değil, yaşanmışlıklar, yaşanan acılar. Sizi derinden etkileyen e, bir olay var mı? Hepsi muhakkak çok acı ama bir örnek alabilir miyiz?
Hepsi. beş yüz otuz üç isim, beş yüz otuz üç ayrı hikaye. beş yüz otuz üç isim, beş yüz otuz üç ayrı özlem, beş yüz otuz üç ayrı hicran, beş yüz otuz üç ayrı ayrılık, beş yüz otuz üç hikaye, beş yüz otuz üç ailenin parçalanması, beş yüz otuz üç ailenin gözyaşı dökmesi, beş yüz otuz üç ailenin hep bir ağızdan koro halinde bu topluma biz size ne yaptık demesi. Biz size ne yaptık demesi. Birkaç örnek verebilirim. Çok hangi birinden sayabiliriz ama birkaç örnek verebilirim. Çıktığımız programlarda bazen soruyorlar. Yazarken, hayat hikayelerini yazarken, siteye koyarken özellikle etkilendiğiniz var mı? İnanın hepsi etkiliyor ama bazılarını mesela yakın zamanda e, biz sitede şunu yapmaya çalışıyoruz Berna Hanım. E, örneğin bugün misal veriyorum. E, bugünkü tarihe göre geçen yıl bugün vefat edeni hatırlatmaya çalışıyoruz. Bir yıl önce bugün vefat eden, iki yıl önce bugün vefat eden, üç yıl önce bugün vefat eden Twitter adresimizde arkadaşlarımız hemen onu koyuyorlar. Unutturmuyor adına. E, yapıyorlar. Mesela üç yıl önce bugünlerde, hemen hemen bugünlerde vefat eden küçücük bir kızımız Betül Seda Özcan. iki bin on yedi yılında vefat etmişti. on yaşında küçücük bir kız. Bugün yaşasaydı on üç yaşında olacaktı Betül Seda. Pırıl pırıl bir fotoğrafını görün Betül Seda'nın. Pırıl pırıl. Ressamlar çizdiler Betül Seda'yı. Kanatlı bir şekilde çizdiler. Çünkü Betül Seda'nın son cümlesini ileride yönetmenler film olarak kaydedecekler. İleride Betül Seda'nın filmini Yaşarsak otuz yıl sonra izleyeceğiz. Belki İngilizce, belki Almanca, farklı dünya sinemasında izleyeceğiz. Çünkü Betül Seda kanatlı olarak babasına gitmek istemişti. Tam altı ay boyunca babasını görmemişti Betül Seda. Babası cezaevindeydi ve nihayet babasına gidecekti. Adeta kanatlıydı Betül Seda. iki bin on yedi yılında ailesiyle beraber cezaevine doğru giderken arabadan iniyor, babasının olduğu cezaevine doğru giderken Betül Seda'ya bir araba vuruyor. Babası, babama gidiyorum diyordu ama gidemedi. Ve Betül Seda Özcan'ın ailesinin biz Nisan ayında, bu Nisan ayında ya on ikisiydi tam anımsamıyorum, bakmam gerekiyor. Ee, on ikisinden evet, küçük kardeşi de vefat etti. İhsan Özcan şeker komasına girdi. Özcan ailesi. Ya öyle acılardan bir acı mesela. Ee, yine cezaevinde bir K H K'lı arkadaşımız, öğretmen. Cezaevinde, cezaevindeyken eşinin e, hamile olduğunu öğreniyor. Mutlu oluyor. Cezaevindeyken ve tahliye olacak. Tahliye olacak. Tahliye olduğu gün en mutlu günü. Kızına kavuşacak, çocuğuna kavuşacak, eşine kavuşacak. Kızı oluyor çünkü. E, tahliye olduğu gün eşi trafik kazasında vefat ediyor. Eşini e, Tuğba Erdoğan, eşini e, tahliye olan eşini karşılamaya gelen Tuğba Erdoğan trafik kazasında vefat ediyor. O kadar çok hikaye var ki sitemizde. Ve ben buradan K Y K T V izleyicilerine söylüyorum. Zulümle Biten Hayatlar sitesinden hiç hikaye okumayın. Sadece fotoğraflara bakın. Sadece fotoğraflara bakın. Örneğin Nihan Nur Çetiner'in fotoğrafına bakın. Kendisi üniversite öğrencisi. Genç, pırıl pırıl bir kızımız. O kadar güzel bir kızımız. Babası edebiyat öğretmeni, annesi Kur'an kursunda bir eğitmen. Babası on altı yıl edebiyat öğretmenliği yapmış bu toplum için. Bir öğretmen. Baba Amerika'ya gitmiş. Anne ülke dışında başka bir ülkeye gitmiş. Kardeşleri başka bir ülkede. Nihan Nur de kendisi Gürcistan'da bir yerde, bir üniversitede son sınıf öğrencisi. Son sınıf öğrencisi ve Nihan Nur komaya girdiğinde yanında ne annesi var ne babası var. Hasta oldu. Önce iki, epey bir hasta oldu. Ne akrabalarının hiç kimse yok. Sadece onu sevecek, sağında solunda ona yardımcı olacak iyi kalpli insanlar var. Nihan Nur'un fotoğrafını bir gören insanlar sadece fotoğrafına baksınlar. Bu pırıl pırıl kızımız e, vefat ettiğinde bir e, not bırakıyor sevdiği arkadaşlarına. Diyor ki ben, ben sizi çok üzdüm diyor. Size çok yük oldum diyor. Hakkınızı helal edin. Ne olursunuz hakkınızı helal edin. Ben gidiyorum. Annem burada değil, babam burada değil. Benim bazı takılarım var. Onu ihtiyaç sahiplerine verin. Elbiselerimi lütfen böyle kimsesi olmayanlara verin. Kimsesizliği hissetmiş.
Ve bir şey söylüyor. Diyor ki iki üç günlüğüm var. Onlar da yakın. Acaba Nihan Nur o günlüklere ne yazdı bilmiyorum. Anna Frank vardı. Hitler döneminde e, acıyı yaşayan küçücük bir kız. Anna Frank'ın günlükleri gibi günlükler miydi? Ne günlükler de yazılıyor Berna Hanım. Ee, ve Nihan Nur Çetiner o günlüklere de yakın diyor. Vefat ediyor. Fotoğrafını gördüğünüzde sizler de anlayacaksınız.
Evet. Yarım kalan hikayeler, yarım kalan hayatlar tabii çok acı, çok e, e, yürek parçalayan insani bir durum aslında.
Eğer ki göğüs boşluğunuzda, eğer ki göğüs boşluğunuzda bir kalp taşıyorsanız, eğer ki göğüs boşluğunuzda bir et yerine bir kalp taşıyorsanız, bu fotoğraflara baktığınızda hüzünlenmemeniz, bu fotoğraflara baktığınızda biz ne yaptık dememeniz işten bile değil. Neden böyle diyorum biliyor musunuz? Ya bir mengenin içerisine sıkışmış insanlar, gencecik çocuk nasıl kanser oluyor hızlı bir şekilde? Küçücük çocuk, gencecik insanlar, beyin kanaması geçirenler, kalp krizi geçirenler, bunlar birden oluyor biliyor musunuz? Birden oluyor. Küçücük bir çocukta bir hastalık çıkıyor. Pırıl pırıl bir çocuk, o kadar güzel bir çocuk. Annesiyle beraber gülüyor falan. Sonra annesini alıyorlar ondan. Babasını alıyorlar. Anneyi başka bir cezaevine, babasını başka bir cezaevine koyuyorlar. Çocuk ninesinin yanında ve çocuk hasta oluyor. Ve çocuk bari tedavi olsun, tedavi olsun diyor, dendiğinde yurt dışına izin verilmiyor. Bugün izin, yarın izin, şu gün izin, çocuklar eriyor. Ve vefat eden, nice bu şekilde vefat edenler ve bizim sitemizde, sitemizde feryatlar neticesinde el uzatılmayan, sesine ses verilmeyen o kadar çok insan var ki. Ahmet'i yaşat Türkiye diye günlerce toplumun her kesimi, toplumun her kesimi, A'sı, B'si, C'si her kesimi Ahmet'i yaşat diye feryat etti. Ahmet yaşamadı. Yaşatamadık. Ve Ahmetler gibi çok var biliyor musunuz Berna?
Hmm.
Maalesef.
Eh, teşekkür ediyorum Gökhan Bozkuş.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee,
Bu dönemde bu şekilde yayıncılık yaparak toplumun hemen her kesimin sesi olan K H K T V'deki bütün arkadaşlara biz de teşekkür ediyoruz. Ee, zulüm evrenseldir. Acı evrenseldir. Acının, zulmün ideolojisi yoktur. Acının, zulmün A'sı, B'si, C'si yoktur. Bu yüzden ayırt etmediğiniz için, ekranlarınıza acı çeken herkesi, derdi olan herkesi çıkardığınız için biz size Zulümle Biten Hayatlar sitesi olarak teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Yaptığınız iş de e, çok vefalı bir iş aslında. İnsanları unutturmamak, onların aslında insan olduğunu, isimden ibaret olmadığını, sayıdan ibaret olmadığını, hepsinin e, e, işte ailesinin olduğu, çoluğunun, çocuğunun olduğu, annelerinin, babalarının olduğu, bir insan olduğu, bir hayat yaşadığını hatırlatıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, eklemek istediğiniz bir şey varsa alayım, programı kapatayım.
Eklemek istediğimiz şey şudur. Umuyoruz ki, umuyoruz ki, dua ediyoruz ki, istiyoruz ki artık zulümle biten hayatlar sitesinde bir kişi dahi eklenmesin. Bir kişinin dahi ismini eklemeyelim. Ve bu vefat eden insanları da bir daha hiç unutturmayalım. Unutturmayalım. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, değerli K H K T V izleyenleri, bugün bizlerle Zulümle Biten Hayatlar sitesinin editörü Gökhan Bozkuş Beyefendi vardı. Ee, bu süreçte OHAL ve K H K mağdurlarında e, maalesef yitirilen canları konuştuk. Ee, bir sonraki programa görüşmek üzere. Esen kalın.